Rakibe geçti diyebilirim abi. Bizim oyuncular dağıldı. Şimdi burada Torres'i gördü. Torres gidiyor abi. Fernando Torres. Torres. Arnold peki. Ronaldinho Del Piero'yu gördü burada. Haaland'ı gördü abi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizin yorumlarınızdan gelen challenge'lar yapıyoruz. Biliyorsunuz bir videomun altına, bu videonun altına gelen yorumlardan challenge yapacağım demiştim iki gün önce. Bunun altına da yapacağım. Her videomun altına istediğiniz challenge'ları yazabilirsiniz. Güzel ve farklı olanları yaparım. Ve o videonun altına en çok yorum alan challenge'ı yapmak istedim. Bu challenge'da kardeşim şunu söylüyor. Ömer diye bir kardeşim. Siz de ekranda göreceksiniz. Selam abi, nasılsın? İyiyim Ömer, sen nasılsın kardeşim? Teşekkür ederim. Challenge kaleye Messi'ni al demiş. Tamam koyduk. Ama ceza sahasına girmeme challenge gibi. Tamam, o dizilişte koyduk. Ama klasmana rakibe karşı tamam, Tolga'yı da eledik. Yine rakip için fark etmez ama sen ceza sahasının içinden gol atma. Atarsan kalene de iki gol atarsın demiş. Normal bizim ceza sahasına girmeme challenge kurallarımız. Kazanamazsan bir legendary sil, sen yaparsın, seviliyorsun demiş. otuz beş beğeni almış. Ömer kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. O zaman online maçta ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Siz de ne yapıyorsunuz? Challenge'ınız varsa önce bir videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın, hemen yorumlara challenge'ınızı yazın. Sizin de challenge'larınızı yapalım. Kaybedersek bir legendary siliyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, geldik maçımıza. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Uzun zamandır da online maçta ceza sahasına girmeme challenge yapmıyordum. Ben de çok fazla heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir sonuç olacak kankam. Rakip geliyor. Rakibimizi bekliyoruz. İnterneti güzel bir rakip gel. Haydi haydi baba gel gel topla gel. Ayrıyeten artık model takımı değiştireceğim. Ama gidip oraya model takımı değiştirmeye üşeniyorum. üç çubuk. Konami iki ayda sanırım beş çubuk internette rakip göndermedi. Size gönderiyor mu? Yorumlara yazın. Ve rakip geldi hocam. Masso. Oo, Drogba babayı koymuş. Buradan Drogba'ya da sevgiler. Severim abi. Drogba'ya bayılırım. Galatasaray'da izlemek de gerçekten bizim için şerefti. Şöyle baktık, aşağı bakan kimse yok. Bu şekilde oynayabiliriz. Beckham'ı koydum. Çünkü arkadaşlar şut çekmek istiyorum. Defansif oyuncu istemiyorum. Bu maçta kazan... Oo. Oo, bu nasıl diziş lan? dört bir dört bir ama Valverde'yi de göbek oynatmış sağ tarafta. O da güzel anam. Peki kadro gayet iyi. Sadece Haaland'ın etrafında toplamış herkese. Turan taktiği var. Sağdan soldan hemen kavisli bir şekilde Haaland'ı sarmışlar. Haaland da bizim defansı sarmaya gelecek. Elimizden geleni yapacağız. Stat tıklım tıklım dolu olması lazım. Yani hiç boş stadyumda oynamadım. Aslında gerçekçi olsa keşke. Bazı maçlarda az taraftar olsa daha güzel olur. Bunun için de eFootball iki bin otuz sekizi falan beklememiz lazım. Masiro Prensi gelmiş. Masiro Prens, Masiro ne ya? Ne demek lan bu? Masiro Prensi derken. Peki bilenler yorumlara yazsın abi. Hemen devam ediyoruz. Daha doğrusu başlıyoruz.
Kevin De Bruyne bıraktı kimi? Modric'i gördü. Kardeşim öyle bir şey yok. Hayır lan. Abi De Bruyne'i ben de oynatmak istiyorum lan. Güncel kadrolara da maç yapabilirim eğer istiyorsanız abi. Güncel oyuncular gerçekten seviyorum. Burada hayır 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 hayır. Kalede Messi var. Şut çektirmemem lazım abi. Rudy Maradona'yı gördü abi. Maradona Salah'ı gördü. Salah Haaland'ı gördü. Kanka pas atardım bence. Tamam Valverde. Oha. Oo, Rudy al, Rudy al, Rudy al. Aldık abi. David Beckham'a. Arnold'u gördü. Arnold'dan kısa pas attım. O da geçmedi abi. Şimdi geri diyelim. Rakibi sıkıştırmaya çalışıyoruz. Del Piero güzel top. Oğlum ben o kadar ileri atmıyorum ama garip bir şekilde ileri atıyor. David Beckham bıraktı hocam Del Piero'ya. Del Piero Ronaldinho'ya. Ronaldinho Del Piero'yu gördü. Ben mi faul yaptım? Oğlum adam faul yaptı. Avantajı vermedin. Olaya bak. Ben faul yapmadım oğlum. Ben sadece topa vurmaya çalıştım. Benim faulümü versen o zaman. Aha alırdım lan. Diego Costa kaleci. Maradona. Maradona vurdu. Ah be. Biraz daha sert vursana hayatım be. Az daha sert vurabilirdin abi. Muhammed Salah'ı çektim Davis'e doğru ama yetiştiremedik. Burada Beckham. Aldık abi hocam Del Piero'ya. Del Piero Haaland'ı gördü. Haaland. Haaland kaleci uzadı adeta. Del Piero geri çektim abi. Ronaldinho şöyle yukarı oynadı. Oha, Van Dijk'a niye oynadın lan? Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Milli maçımda izleyen varsa eğer Van Dijk gerçekten pişmanlık ya. Bir tık hantal kalıyor diğerlerine göre. Carlos Ronaldinho'yu gördü abi. Del Piero. Ah be, Maradona'ya geçse Del Piero kaçmıştı. Haydi abi Luka Modric. Messi. Dağıldı Messi be. Dağıldı be. Aga be, üzüldüm. Şu an gerçekten üzüldüm. Moralim bozuldu. Devam edelim abi. Haaland sıkıntı yok abi. Gelir, comeback gelir. Şöyle Del Piero Ronaldinho gördü. Del Piero'ya. Del Piero'dan Carlos'a. Carlos Ronaldinho. Güzel oldu. Del Piero vurdu yine. Abi lan yesene. Hocam dışarı çıktım mecburen. Maradona da ne kadar yıkılmaya yer arıyor lan. Harbi yıkılayım diye de ölüyor. Tamam Van Dijk güzel müdahale. Hocam şöyle gördü Rudy. Rudy bıraktı Beckham. Şöyle gördü Maradona'yı. Maradona burada Salah'ı gördü. Olmadı. Del Piero Salah'ı gördü yine olmadı. Bir türlü Salah'ı yetiştiremediler. Lan topu çok güzel oynuyoruz. Uzaktan gol atarken zor. Abi.
Van Dijk gerçekten pişmanlık. Şu ya şu kaçırdığı topa bakar mısın? Lan nasıl pişman ediyor beni lan? Çıldırdım an. Tamam, sıkıntı yok abi. Haaland. Evet. Ara paslar arkadaşlar. Adam kaçıyor ama dengesiz gidiyor.
There will be one minute added time.
Çok çok önüne gidiyor adamın. Arnold peki. Ronaldinho Del Piero'yu gördü burada. Haaland'ı gördü abi. Haaland vurdu. Oy! Erling Haaland o nasıl gol? Atla diyorum, atlamıyor şu an. Ay! Oy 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 çatala. Manyak bir yükselen şut vurdu be. Çok güzel attım lan. Maşallah. Hocam ilk yarı baktığımızda dört şutumuz var. Kalecisinin üç çok güzel kurtarışı var. Bizim kaleye iki top geldi, ikisini yedik ve biri Van Dijk'ın bireysel hatasıydı. Gerçek hayattan Maguire, oyunda da hala, şey ya Van Dijk gerçekten. Beni çok pişman ediyor Van Dijk. Niyeyse. Hani böyle değil adam bozuldu. Rüdiger Koulibaly ikilisi her zaman iş yapıyor. Erling Haaland abi Ronaldinho. Bak De Ligt de oynatır. Gerçekten De Ligt de iyi. Şöyle Haaland. Haaland'dan Ronaldinho'ya. Pas atmak istedim, olmadı. Çektim. Şöyle Maradona'yı gördü. Maradona. Maradona vurdu. Ah be. Aha. Lan oğlum ne, neler kaçırdık. Şu Maradona'yı çıkarmak istiyorum abi. Tamam Rudy aldın abi. Aldın. Del Piero aldın abi Haaland'a. Haaland Maradona'ya. Salah'ı gördü. Şut iptali yaptı mı? Şu bak şuna böyle basınca şut iptali yapıyorsun ama yapmıyor. Düz gitsem direkt gol de ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz oğlum. Haydi haydi. Arnold abi. İndi aşağı Maradona'ya. Kasma. Kastı adam da gitti topu aldı. Çok saçma. Rudy abi. Kısa paslar oyunculara geçince bana bir şeyler oluyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Böyle elim ayağım titriyor, kafayı yiyorum, sinirleniyorum. Yani gerçekten geriliyorum. Baba Maradona'nın yerine burayı Cruyff'u alsam daha iyi iş yapar ya. Ya sol ayak değil ama Neymar babayı çekelim buraya da. Buraya da Torres çekelim abi. Gerçekten böyle daha çok iş yapar. Evet hocam, rakip de geldi.
Spurs.
O da değişiklikler yaptı. Cruyff'la geldik aldık. Şöyle Cruyff Muhammed Salah'ı gördü. Ah be, geçeydi Bastoni'yi.
Coming on the field, number ten,
Tamam, şimdi devam ediyoruz abi. Muhammed Salah Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Beckham'a.
number nine,
Beckham'dan Cruyff'a. Cruyff tekrar Beckham'a doğru. Tamam, Cruyff aldı.
number ninety-five,
Abi Cruyff aldıkça güzel oluyor.
Alessandro Bastoni.
Geçtim. Çalım atınca yavaşladı.
Substitution in progress.
O yüzden de kaybettik. Aha, Edin Dzeko mu? Ne alakalı lan Edin Dzeko? Potlardan çıkardı herhalde Edin Dzeko'yu. Aynen. Hocam Rudy. Rudy. Rudy.
Tamam, dışarı vurdu. Adamın kaleye bulan sadece iki şutu var ya. Vallahi bak bir de bu da dışarı gitti. üç. Adam hiçbir şey yapmadı ama iki sıfır önde. Ulan Van Dijk. Ulan Van Dijk. Yaktın bizi be. Hocam Torres. Neymar babayı gördü. Göremedi abi. De Bruyne. Ayak koyabildik mi? Yok. Arnold hocam. Cruyff'u gördü. Cruyff'tan. Tamam. Şu an çıkamıyoruz abi. Hayır. Kanka tamam Messi'sin de. Ya insan bir zıplar, bir şey yapar ya. Bir kurtarmaya çalışır ya. Bu ahlaksızlık Messi. Ya Torres'e direkt vurmak istiyorum ama önümüzdeki adam kapatıyor. Tabi vurana kadar Bastoni geldi aldı orada. Evet. Bizim takım da dağıldı farkı yiyince. Van Dijk şu saatten sonra top kurtarsan ne kurtarmazsın ne. Sen ben gerçekten benim gözümde bittin. Milli maçta da bitmiştin benim gözümde. Harbi bittin yani. Hocam Cruyff gidiyor. Cruyff. Lan kısa pasa bir kere bastım. O imleç oyun kastığı için dolma lan. Zaten dişim ağrıyor. Bütün sinirimi oyundan alıyorum şu an. <laughs> Van Dijk ne yapıyorsun? Zaha. Yerinde olsam vururum. Kalede Messi olduğunu gördün kanka zaten. Vursana. Oradan vur gömçür lan. Güzel bir gol at ya. Allah aşkına. Tamam devam ediyoruz abi. Hiçbir şey olmamış gibi. Geri diyoruz. Arnold. İkinci yarı özellikle oyunun hakimiyeti tamamen rakibe geçti diyebilirim abi. Bizim oyuncular dağıldı. Şimdi burada Torres'i gördü. Torres gidiyor abi. Fernando Torres. Torres.
Two added minutes has been indicated.
Yani attık. Bunu da attık da bir şeyler için geç kaldık. Çok geç kaldık. Hocam Beckham. Rakip de zaten şu an zaman eritmesi gerektiğini biliyor. O şekilde sahada attı. Yenildik ama gerçekten biz hak ettik. Alırdık. Ulan Van Dijk, ulan Van Dijk. Sinirlendim lan sana. Harbi çok sinirlendim. Bak hala Van Dijk gösteriyor. Ben daha çok çıldırayım diye hala Van Dijk gösteriyor oyun. Vay, hareket hareket yapıyorlar. Maç benim hakkımda. Kalecisinin beş kurtarışı var. beş şutun en az dördü çok güzel şuttu. Ama kalecisi yemedi abi. Kalede devleşti.
Just request a please kindly move any cars parked on the stadium.
Olsun, yenildik. Diğer istatistiklere de bakalım. Pas istatistiklerini görmedim. Pası da biz çok atmışız. Genel olarak biz her şeyde çok üstünüz. Şutlarımız hepsi kaleye bulmuş. İki de güzel gol attı. Ama Messi'cim de en azından bir şut kurtarsaydı çok daha tatlı şeyler konuşuyor olurduk. O zaman ne yapıyoruz? Challenge'ı başaramadık. Hemen gidiyoruz. Legendary siliyoruz. Bakalım kimi sileceğiz? Oynat bakalım. Evet hocam geldik Legendary ekranına. Legendary'miz var. Ay epikler ne kadar tatlı duruyor. Şöyle baktığımızda hocam sözleşmesi bitmiş birini silelim ki yeni sözleşme yapmak zorunda kalmayalım. Rummenigge'nin de bir kartı varmış. Bu da mı Legendary? Aynen bak bunu doksan yap, doksan dokuz yapabilirim. Takım oyun tarzını. Bu kalsın. Abi Batistuta'yı çok oynatmam gibi duruyor. Zaten iki tane varmış. Batistuta'nın birini silelim o zaman abi.
Ya benim şu an bir gün arkadaşlar bir videoda şey yapalım. Baştan sıfırdan sözleşmesi bitmiş oyuncularla kadro kuralım. Ya ama sözleşmemizin bol olması lazım. Yetmiyor abi. Yani ben hepsini oynatmak istiyorum. Çeh'i oynatmak istiyorum. Xabi Alonso'yu oynatmak istiyorum. Scholes'u oynatmak istiyorum. Ama şey yok abi. Sözleşme yenilemesi bak on yedi tane kaldı. E çünkü elimdeki oyuncunun sözleşmesi biterse ben ne alabilirim? Onu da bilmiyorum. Gerçekten tıkanıp kalıyoruz. Ama şöyle baktığımızda da çok oynatılabilir oyuncu var. Totti olsun, Matthäus olsun, Pirlo olsun, Gullit, Nedved. Keza Rijkaard mesela Makelele'nin yerine her türlü oynatılabilir. Şu Haaland'ı da fulllememişiz lan. Biz de özel Haaland'lar oynatmıyoruz. Ama buradan bir santrfor çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü e, bir önceki challenge'larda Haaland'ın özel kartıyla Ronaldo'yu sildiğim için bu Van Basten'in şeyi var mı? İyi kartı. Van Basten'in iyi e, şey ikon, ikon demeyeyim. Legendary ama mor olan. Bu var. Bunu istemiyorum. Bana bir tane santrfor çözmek lazım. Batistuta var. Bilmiyorum ne kadar iş yapar. Forvet anlamında ikonlardan yok. Normal oyunculardan da alabiliriz. Keza bak Robson'u da oynatıyordum ben geçen sene. Robson'u da şu an oynatamıyorum. E, Deco'yu da oynatmışlığımız çok fazla var. E, Kluivert'ı da oynatıyorduk ama Salihamidzic mesela bunları oynatamıyoruz çünkü bunları yenilememiz gerekiyor. Cole Yorke. Ondan sonra en çok oynattığımız oyunculardan kim var mesela abi? Yok, buralarda çok oynattığımızda yok. Bakalım bunlara özel bir kadro kurmayı düşünüyorum ama oyunun bize en önemlisi oyuncu hediye etmesi lazım. Ya da pardon oyuncu değil. Sözleşme yenileme bileti hediye etmesi lazım. Yoksa bu oyuncağımız bu şekilde kalacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, kendi challenge'ınızı yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.